Lewis nokta formülü verilen molekül ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülde bir tane pi, 5 tane sigma bağı vardır. Sevgili arkadaşlarım, iki atom arasında tek bağ varsa sigma bağıdır. Birden fazla bağ varsa diğerleri pi bağıdır. Moleküle baktığımız zaman karbon atomları arasında çift bağ söz konusudur. Çift bağlardan birisi sigma, birisi pi bağıdır. Bir tane pi bağı vardır, doğrudur. Karbon ve hidrojen arasında 4 tane bağ var. Bir de karbon arasında bir bağ vardı sigma bağı olarak. Toplamda 5 tane sigma bağı, bir tane pi bağı vardır ifadesi doğrudur. Karbon atomlarının her ikisinde 3 doğrultusu vardır. Karbon atomuna baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, bir karbon atomunu merkeze aldığımız zaman diğer karbon atomuna bağlanmış, hidrojen bağlanmış, hidrojen bağlanmış. 3 tane doğrultusu vardır ifadesi doğrudur. Merkez atomun hibritleşmesi sp2'dir. Burada da arkadaşlarım önce bilginin doğru olduğunu söyleyelim. Sonra pratik bir bilgiyle bunu ifade edelim. Sevgili arkadaşlarım, bir karbon atomu bütün bağlarını tekli bağ yapmışsa hibrit türüne sp3 diyoruz. Bir karbon atomu üzerinde bir tane pi bağı varsa, diğerleri sigma ise hibrit türüne sp2 diyoruz. Eğer bir karbon atomu üzerinde iki tane çift bağ varsa burada olduğu gibi ya da iki karbon atomu arasında çift bağ varsa, üçlü bağ varsa buradaki hibrit türünde sp diyoruz. Molekülde baktığımız zaman karbon atomu arasında bir tane pi bağı vardır. Hibrit türüne sp2 diyoruz. Doğru bir ifadedir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Yukarıda yapı formülü verilen C2H2 molekülü ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlarım, bu soruda A, B, C, E seçeneklerine baktığımız zaman verilen bilgilerin doğru olduğu görülüyor. D seçeneğindeki bilginin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Hemen inceleyelim. Molekülde bağlayıcı elektron çifti sayısı 10'dur. Bu demektir ki molekülde 10 tane bağ var demektir. Bakalım hemen molekülde kaç tane bağ var? 1, 2, 3, 4, 5 tane bağ var. 5 tane bağ olduğu için bağlayıcı elektron çifti sayısı 5 olması gerekirdi. Verilen bilgi yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır.
Yukarıda verilen molekülde numaralandırılmış karbon atomlarının hibritleşme türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlarım, burada çok pratik bir bilgiyle öncelikle bilgiyi hatırlayalım. Karbon atomu 4 bağ yapar. Eğer yaptığı bağların tamamı sigma bağı ise, tamamı tekli bağsa bu karbon atomunun hibrit türüne sp3 deriz. Eğer karbon atomu bir tane pi bağı yapmışsa, bir çift bağ yapmışsa buradaki hibrit türüne de sp2 hibrit türü söyleriz. Eğer karbon atomu iki tane pi bağı yapmışsa burada olduğu gibi bunun hibrit türüne de sp hibriti söyleriz. Şimdi bir numaralı karbona baktığımız zaman hiç çift bağ yani pi bağı yapmamış. Bütün bağlar sigma bağıdır. Dolayısıyla sp3'tür. Bir numaralı karbon atomunun hibrit türü. 2 numaralı karbon atomunda baktığımız zaman bir tane pi bağı var. Dolayısıyla sp2'dir. 3 numaralı karbon atomunda yine aynı şekilde bir tane pi bağı var. sp2'dir. 4 numaralı karbon atomu iki tane çift bağ, iki tane pi bağı yapmış. sp'dir. Aynı şekilde 5 numaralı karbon atomunda sp'dir hibrit türü. Verilen bu bilgiler ışığında, bulunan bu bilgiler ışığında sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğu görülür. Yukarıda verilen moleküllerden hangilerinin VSEPR gösterimi ve merkez atomunun hibritleşme türü doğru verilmiştir? Sevgili arkadaşlarım, öncelikle moleküllerin açık formüllerini yazalım. C2H4, karbon atomu 4 bağ yapmak zorundadır. 4 tane hidrojeni karbon atomlarına dağıtalım. VSEPR gösteriminde ise merkezi atom karbondur. A. X merkezi atomuna bağlı atom ya da grup sayısıdır. Şurayı bir grup olarak alacağız. Hidrojenleri birer grup alacağız. 3 tane grup bağlıdır. VSEPR gösterimi bu şekildedir. Merkez atom üzerinde, karbon üzerinde bir tane pi bağı varsa hibrit türüne de sp2 hibriti diyeceğiz. İfadeler doğrudur. NH3 molekülüne baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, azot atomunun değerlik elektron sayısı 5'tir. 3 tane hidrojen bağlamış. Azot atomu üzerinde bir çift elektron vardır bağa katılmayan. Merkezi atom A.
Merkezi atomun bağladığı atom ya da grup sayısı 3, X3. Merkezi atom üzerinde bir çift elektron vardır. Ona da E diyoruz. VSEPR gösterimi doğrudur. Merkez atom üzerinde baktığımız zaman 4 çift elektron vardır. Hibrit türüne sp3 diyoruz. Bu ifade de doğrudur. Diğer üçüncü öncüldeki bileşiğe baktığımız zaman karbon oksijen bağlamış. İki tane de hidrojen bağlamış. Sevgili arkadaşlarım, merkez atom karbondur. A. 3 tane grup veya da atom bağlamış. X3. Merkez atomun 4 elektronunu da bağ kattığı için merkez atom üzerinde bağ katılmayan elektronu yoktur. İfade doğrudur. Sevgili arkadaşlar, karbon atomu bir tane pi bağı yapmışsa biz bunun hibrit türüne sp3, sp2 diyorduk. Bu ifade de doğrudur. CH4 molekülüne baktığımız zaman karbon atomu 4 tane hidrojen bağlamış. Zaten karbon atomunun değerlik elektron sayısı 4'tür. Merkezi atomun üzerinde bağa katılmayan elektron çifti yoktur. Karbon atomu bütün bağlarına tekli bağ yaptığı için hibrit türüne sp3. Merkezi atom karbon A, 4 tane hidrojen bağlamış X4. Elektron çifti olmadığı için bağa katılmamış. Bu ifadeler de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Top çubuk modeli yukarıda verilen molekül ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, top çubuk modeline baktığımız zaman şunun karbon atomu, şunların hidrojen olduğunu görüyoruz. Şunun oksijen atomu, bunun da hidrojen olduğunu görüyoruz. Birinci öncüldeki Lewis gösterimi şeklindedir ifadesi doğrudur. Merkez atomu sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Sevgili arkadaşlar, karbon atomu 4 bağ yapar. Eğer 4 bağın tamamını tekli bağ yapmışsa, yani sigma bağ yapmışsa hibrit türüne sp3 hibriti diyoruz. İkinci öncül doğrudur. VSEPR gösterimi AX5 şeklindedir. Sevgili arkadaşlarım, merkezi atom A yani karbon. Merkezi atoma bağlı atom ya da grup sayısı. Şurayı bir grup alıyoruz. 3 tane de hidrojen bağlamış. VSEPR gösterimi AX4 şeklinde olması gerekirdi. Üçüncü öncül yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır.
Elektron orbital şeması şeklinde olan molekül için yargılarından hangileri doğrudur? Değerli arkadaşlarım, şekle baktığımız zaman molekülün C2H4 olduğunu görürüz. Bunun da açık yazılımı karbon 4 bağ yapacaktır. Toplamda 4 tane hidrojen atomu bağlamış 2 karbon atomu. Bu şekilde molekülün açık yapı formülünü yazmış oluruz. Karbon atomlarının hibritleşme türü sp3'tür demiş. Bu ifade yanlıştır sevgili arkadaşlarım. Şundan dolayı eğer karbon atomu bütün bağlarını tekli bağ yaparsa, bütün bağlarını sigma bağı yaparsa biz hibrit türüne sp3 deriz. Eğer bir karbon atomunda 3 tane sigma, bir tane pi bağı varsa, yani bir çift bağ yapmışsa bunun hibrit türüne sp2 deriz. Moleküle baktığımız zaman pi bağı, bir tane pi bağı olduğu için karbon atomunun hibrit türünün sp2 olduğunu söyleyebiliriz. Birinci öncül yanlıştır. İkinci öncülde karbon atomlarının hibritleşmeye katılmayan p orbitallerinin örtüşmesi ile bir tane pi bağı kurulmuştur. Bu ifade doğru bir ifadedir. Pi bağı karbon atomlarının hibritleşmeye katılmayan p orbitallerin örtüşmesiyle oluşur. Öncüldeki bilgi doğrudur. Üçüncü öncülde molekül şekli düzlem üçgendir. Sevgili arkadaşlar, burada bir karbon atomunu merkeze alırsak doğrultu sayısına bakalım. Hidrojen ve şunu bir grup olarak alacağız. Bu şekilde bir yapı ortaya çıkar. Biz buna düzlem üçgendir deriz. Bu öncülde doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. X ve Y molekülleri ile ilgili bilgileri veriliyor. Buna göre X ve Y molekülleri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sevgili arkadaşlarım, verilen bilgileri bir kontrol edelim. X moleküllerinde merkez atomun hibritleşme durumundaki elektron dizilimi bu şekildedir demiş. Arkadaşlar, incelediğimiz zaman hibrit türünün sp2 olduğunu görüyoruz. Y molekülünde merkez karbon atomunun hibritleşmeye katılmayan p orbitalleri yoktur. P orbitalleri 3 tanedir. Üçü de hibritleşmeye katılmış. S orbitallerle katıldığına göre Y molekülünde merkez atomun hibrit türü sp3 olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, A, B, D ve E seçeneklerine baktığımız zaman yukarıda verilen bilgilerin sağlandığı görülüyor. C seçeneğinde ise bu bilgiler sağlanmıyor. İnceleyelim. C2H2 molekülünü incelediğimiz zaman karbon atomu 4 bağ yapmak zorundadır.
C2H2 molekülü bu şekilde incelenir. Karbon atomu iki tane pi bağı yapmışsa biz bunun hibrit türüne sp hibriti diyoruz. Ancak yukarıdaki verilen bilgide karbon atomunun sp2 hibriti yapması gerekiyor idi. C seçeneğindeki X molekülünde karbon atomu sp hibriti yapmıştır. Diğer moleküle baktığımız zaman karbondioksit. Karbondioksitin açık yapısı bu şekildedir. Yine karbon atomuna baktığımız zaman bir tane pi bağı, bir de burada pi bağı, iki tane pi bağı yapmış. Dolayısıyla karbon atomunun hibrit türüne sp dememiz gerekir. Yukarıda verilen bilgide ise merkez karbon atomunun sp3 hibriti yaptığını söylemişti. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Aşağıda VSEPR gösterimleri verilen moleküllerden hangisinin molekül geometrisi yanlış verilmiştir? Değerli arkadaşlarım, A, B, C, D seçeneklerine bakıldığı zaman molekül geometrisinin doğru olduğu görülür. E seçeneğindeki bilginin yanlış olduğu görülür. İnceleyelim değerli arkadaşlar. VSEPR gösterimi AX3 şeklinde ise merkez atom 3 tane atom ya da grup bağlamış olması gerekir. Merkez atoma 3 ya da 3 tane atom ya da grup bağlandığı zaman düzgün 4 yüzlü bir geometri oluşmaz. Üçgen piramit oluşabilir. Düzgün 3 yüzlü bir geometri oluşabilir. Düzgün 4 yüzlü bir geometri oluşmaz. Mesela düzgün 4 yüzlü geometrinin oluşabilmesi için CH4 molekülünde olduğu gibi karbon 4 tane hidrojen bağlaması gerekir. Düzgün 4 yüzlü olur. Bunun da VSEPR gösterimi AX4 olur. Dolayısıyla E seçeneğindeki bilgi yanlış bir bilgidir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Elektron dizilimleri şeklinde olan X, Y ve Z elementlerinin hidrojen ile oluşturdukları XH3, YH3 ve H2Z molekülleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlarım, A, B, D, E seçeneklerine bakıldığı zaman verilen bilgilerin doğru olduğu anlaşılır. C seçeneğindeki bilginin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. İnceleyelim. Sevgili arkadaşlarım, Y'ye baktığımız zaman değerlik elektron sayısının 5 yani 5A grubunda, X'e baktığımız zaman değerlik elektron sayısının 3, 3A grubunda, Z'ye baktığımız zaman değerlik elektron sayısının 6, 6A grubunda olduğunu görürüz. C seçeneğinde YH3 yani Y atomuna 3 tane hidrojen bağlanmış. Y'nin değerlik elektron sayısı 5'ti. 3 tanesini bağa kattığına göre 2 tanesini bağa katmamış demektir.
Hidrojenleri bağladık. Y'nin üzerinde bağa katılmayan iki tane elektron, yani bir çift elektron vardır. Y'nin etrafında toplamda 4 tane elektron çifti olduğu için biz Y'nin hibrit türüne sp3 hibriti deriz. sp2 hibriti denmiş. Bu ifade yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Merkez atomunun hibritleşme türü sp3 olan bir molekül ile ilgili yukarıdakilerden hangileri belirlenemez? Değerli arkadaşlarım, bu soruyu çözmek için iki tane molekül üzerinden inceleme yapalım ve soruya doğru cevap bulmaya çalışalım. Mesela hibritleşme türünün sp3 olduğu CH4 molekülü ve NH3 molekülünü inceleyelim. CH3 molekülünde karbon atomları 4 tane hidrojen bağlamış. Karbonun değerlik elektron sayısı 4. Bütün elektronlarını bağa katmış. NH3 molekülünde azot atomları 3 tane hidrojen bağlamış. Azotun değerlik elektron sayısı 5. Azot atomu üzerinde bir çift elektron bağa katılmamış. Şimdi soruya bakalım. VSEPR gösterimi belirlenebilir mi? Eğer CH4 molekülü ise A, X, 4 şeklindedir. Eğer NH3 molekülü ise A, X3, E şeklindedir. E, bağa katılmayan elektron çifti demektir. Dolayısıyla bu ifade, yani birinci öncüldeki gösterim belirlenemez diyoruz. Atom sayısı CH4 molekülünde 5 tane atom var. NH3 molekülünde 4 tane atom var. Atom sayısı da belirlenemez. Geometrik şekli CH4 molekülün düzgün dört yüzlü, NH3 moleküllerinin üçgen piramit şeklindedir. Farklıdır. Yine belirlenememiş olur. Bağ açısı CH4 molekülünde 109.3 derecedir. NH3 molekülünde 107.3 derecedir. Dolayısıyla bağ açısı da farklı olabilir. Bu da belirlenemez. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki birinci, ikinci ve üçüncü moleküller ile ilgili karşılaştırmalarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlarım, öncelikle moleküllerin açık yapısını, açık formülünü yazalım. Karbon bir hidrojen bağlanmış, diğer tarafa hidrojen bağlanmış. Karbon 4 bağ yapmak durumundadır. Molekülün açık formülü bu şekildedir. Hidrojen siyanürde ise karbon atomu merkez atomdur. 4 bağ yapacak. Bir tane hidrojen bağlamış. 3 bağla azota bağlanmış. Hidrojen siyanürün açık yapısı bu şekilde yazılır. Metil alkolde ise karbon 3 hidrojen bağlamış.
Bir de OH bağlamış. Şu anda açık yapılarını yazdık. Bağ açısı. Sevgili arkadaşlar, birinci öncüldeki bağ açısı 120 derecedir. Çünkü 3 doğrultusu var. 120 derecedir bağ açısı. Yazalım 120 derece. İkincisinde ise bağ açısı 180 derecedir. Çünkü doğrusal yapısı vardır. Üçüncüsünde ise merkez atom karbon 4 doğrultusu vardır. Bağ açısı CH4'te olduğu gibi 109,5 derecedir. Dolayısıyla en büyük açı 2'de, sonra 1'de, en küçük açı 3'tedir. Birinci öncül doğrudur. Hibritleşmeye katılmayan P orbitali sayısı. Sevgili arkadaşlar, hibrit türüne bakalım. Karbon bütün bağlarını sigma bağı yaparsa sp3. Üçüncü öncülde olduğu gibi bütün bağlar sigma ise sp3. Karbon atomu bir tane pi bağı yapmış, diğerlerini sigma bağı yapmışsa sp2. İki tane pi bağı yapmışsa, diğerleri sigma bağı ise sp'dir. Hibrit türü. Hibritleşmeye katılmayan p orbitali sayısı diyor. P orbitalleri 3 taneydi. 2 tanesi hibritleşmeye katılmışsa bir tanesi katılmamış. 3 orbitalden biri hibritleşmeye katılmışsa ikisi katılmamış. 3 p orbitalinden 3'ünü de hibritleşmeye kattığına göre hibritleşmeye katılmayan p orbitali yoktur. Dolayısıyla hibritleşmeye katılmayan p orbitali sayısı en fazla 3'tedir demiş. Yanlış. En az 3'tedir. İkinci öncül yanlıştır. Merkez atomun doğrultu sayısı az önce de ifade etmiştik. Merkez atomun burada karbondur. Doğrultu sayısı, karbonu merkeze alalım. Doğrultu sayısı 4'tür bu bileşikte. Bu bileşikte merkez atomun doğrultu sayısı 2'dir. 2 yazalım. 4'tü. Buradaki merkez atomun doğrultu sayısı karbon atomu, doğrultu sayısı 3'tür. Dolayısıyla en fazla 3'te, sonra 1'de, en az 2'dedir. Bu öncül de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3, yani D seçeneği olmalıdır. İkinci periyot elementleri olan X, Y, Z ve T'nin oluşturduğu XY2 ve ZT3 molekülleri ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci öncülde anorganik bileşiklerdir demiş. Bu ifade kesinlikle doğrudur. Şundan dolayı kesinlikle doğrudur. Değerli arkadaşlarım, verilen elementler ikinci periyot elementleridir. Bir bileşiğin organik bileşik olabilmesi için yapısında karbon ve hidrojen mutlaka bulunması gerekir. Hidrojen de birinci periyot 1A grubu elementidir. İkinci periyotta değildir. Dolayısıyla bu bileşiklerin yapısında hidrojen olamaz. Hidrojen olamadığı için organik bileşik değillerdir, anorganik bileşiklerdir.
İkinci öncülde XY2'de merkez atomun hibritleşme türü SP'dir denmiş. Sevgili arkadaşlarım, mesela X karbondioksit ise hibrit türü SP'dir. Çünkü karbon atomu çift bağ yapmıştır. Merkez atomu üzerinde bağ yapmayan elektronu yoktur. Ancak OF2 ise merkez atom oksijendir. İki tane flor bağlamış. Şurada olduğu gibi oksijenin üzerinde bağa katılmayan iki çift elektron vardır. Toplamda oksijenin etrafında 4 çift elektron vardır. Burada da sp3 olur. Dolayısıyla biz ikinci öncüldeki bilgiye kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Üçüncü öncülde ZT3 apolar bir moleküldür. Eğer ZT3 bor triflorür şeklinde ise veya bor triklorür şeklinde ise molekül apolar bir moleküldür. Ancak molekül NF3 şeklinde ise azot atomu 5A grubundadır. 3 tane flor atomu bağlamış. Azot atomu üzerinde bağa katılmayan bir çift elektron olduğu için molekül polardır. Moleküle kesinlikle apolardır diyemeyiz. Polar da olabilir. X, Y3 doğrusal, ZT3 düzlem üçgen geometriye sahiptir. Bu ifadenin de kesinlikle doğrudur şeklinde yaklaşamayız. Neden? Eğer berilyum iki tane flor bağladığı zaman berilyumun üzerinde, berilyum 2A grubundadır. Berilyumun üzerinde bağa katılmayan elektron olmadığı için molekül doğrusaldır. Ancak az önce OF2 bileşiğini yazmıştık. OF2 bileşiğinde molekül açısaldır, kırık doğrudur. Dolayısıyla dördüncü öncüle de doğrudur, kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır.